Rıfat Serdaroğlu'nun köşe yazısı. Başlık, Muğla'da korku perdesi yırtılmış. Doğru Parti'den başka hiçbir parti, olması gereken gibi kongre yapmaz, yapamaz. Cumhur İttifakı partileri nasıl mı yapar? Anlatayım. Kongrelerinde mutlaka, tek aday olur. Ne o öyle kendi başına aday olmak? Eskiden meydanlara taşan kongreler yapılırken, şimdi salonlara tıkılırlar. Kongre salonu, adeta bir saray salonu gibi süslenir. En öne milletvekilleri menemen bardağı gibi dizilir. İsimleri önceden belirlenmiş delegelerin konuşma hakları yoktur. Onlar zaten biat etmiş saray kullarıdır. Üzgünlük kokan müzikler çalar, takdimciler salondakileri coşturmak için çırpınırlar ama nafile. En sonunda genel başkan kürsüye çıkar ve her zamanki konuşmasının tekrarını bir daha camdan okur. Konuşma biter ve herkes kös kös dağılır. Peki Doğru Parti'de işler nasıl yürür? Muğla'dan örnek verelim. Kongreyi yöneten divan başkanı öncelikle katılanlara şunu söyledi. Bu kongreler sadece parti içi seçimler için yapılmamalı. Bu toplantıların mikrofonları herkese açık olmalı. Herkes derdini, düşüncelerini açıkça söyleyebilmeli, eleştirilerini açıkça yapabilmeli, dedi. Gerçekten bu salonlar, vatandaşlarımızın düşüncelerini anlatacakları platformlar olmalı, herkes konuşmalı. İnanır mısınız, çeşitli meslek gruplarından insanlar, konuşma yapmak için söz istediler, konuştular, dertlerini anlattılar ve özellikle AKP ve MHP'ye olan nefretlerini belirttiler. Türk milletine şu gerçeği, açıkça anlatmam gerek. Cesaret bulaşıcıdır, derler. Gerçekten doğru imiş. AKP ve MHP için, sıradan vatandaşlarımızın neler söylediğini bir duysanız, aklınız şaşardı. Türk milletinin vatandaşları, AKP ve ortaklarının, topluma vermeye çalıştıkları, korku perdesini, yırtmışlar. Bundan böyle ne AKP ne de MHP'li bir vekil, halkın arasında dolaşamaz. Erdoğan zaten binlerce koruma olmadan camiye bile gidemiyor. Bizler Muğla'da demokratik bir kongre yaparken, Cumhurbaşkanı Erdoğan Diyarbakır'da, Seyrantepe Spor Salonu'nda bir avuç insana konuşma yapıyordu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, artık yeni şeyler söyleme vaktidir, dedi. Doğru söylüyor, artık yeni şeyler söylemek zamanıdır. AKP milletvekili, bebek katili Öcalan için, beyefendi, dedi. Gay bar sahipleri ve devamlı müşterisi olan AKP milletvekilleri, örneğin, Apoş, nasılsın kız, Apoş, kokainin var mı anam, evlenmek istemişsin be kart Apoş. Gel aynen Esat'la olduğu gibi seninle denize beraber girelim. Gibi cümleler söylense çok şık olmaz mı? Ayrıca, boş ver şehitleri be Apoş. Askerlik yan gelip yatma yeri mi? Arkamızda Bahçeli ve tüm mafya liderleri var. Yaşasın mafya. Bakın, AKP ve MHP milletvekilleri sizlere sesleniyorum.
Sakın ola ki, kimliğinizi belirterek insanların içine girmeyin. Milletin ağzından ateş çıkıyor. Sizleri dövmeyecekler ama suratlarınıza bolca tükürük akıtacaklar. Dışarı çıkmayın. Deneyin bakalım, sizleri saraya alacaklar mı? Sağlık ve başarı dileklerimle 12 Ocak 2025. Rıfat Serdaroğlu. Bu yazı Rıfat Serdaroğlu'nun köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz.